life. They do not benefit from most of the advantage of modern technology because they see it as a threat to their traditions and way of life. They still use horses and buggies or bikes for transportation. Within the community, gas lanterns light their house. Thousands of people want to witness this resistance against time on site and visit Amish communities. There are hotels for these visitors nearby. Most visitors feel impressed. Here are two visitor comments.
Okay, thank you, Edis. Now, are there any words that you don't know in this paragraph? Bilmediğiniz kelimeler var mı gençler? Hemen altlarını çizip şey yapalım. Thank you, Edis, by the way.
İkinci satırda against diye bir şey var hocam.
Against, karşı. Karşı koyuyorlarmış. Neye karşı koyuyorlarmış? Zamanın bir sürü değişimine, change. Threat mi? Kim koydu noktayı? Okay, başka var mı?
Benefit. Üçüncü satır.
Hocam, Descendant Community.
Descendants nerede?
İlk satır. İlk satır hocam.
Descendants. Okay. Burada demek istediği Alman ve İsveç soyundan gelen bir topluluk. Descendant soy demek demiştik. Community de topluluk demek.
Başka?
Nearby var en altta. En altın bir üstünde. Son, evet.
Nearby. Yakınında demek.
Hı.
Üçüncü satırda benefit.
Benefit yarar sağlamak. Yararlanmak. Başka? On-site ne demek biliyor musunuz? On-site yerinde demek. Mesela ne demiş burada? Thousands of people, yani binlerce insan bu zamana karşı direnişi yerinde görmek istiyor, yerinde tanıklık etmek istiyor demiş. Okay. Now we have some questions. Kitabınızdan bağımsız olarak gelen sorular bunlar gençler. Kitabınızda aramayın. The first one, who were their ancestors? I mean great grandparents. Ancestor atası demek, ata. Who were this Amish people's ancestors?
Hocam direkt o cümleyi de alıp söylesek oluyor mu?
Olur.
The Amish in the USA are a German and Swiss descendant community.
Well done, Hilal. Yes, their ancestors are German and Swiss people who immigrated to America. Immigrate bu arada göç etmek demek. Amerika'ya göç eden Alman ve İsveç kökenli bir topluluk. Good. The second one, why are they against technology? Why?
Because they see it as a theater to their. Okuyamıyorum hocam. Ben buradan size sırasını söylesem olur mu?
Olur.
Dördüncü satırdaki cümle.
Okay. They see it as a threat to their traditions and way of life demiş. Good. And three, why do they attract tourists? Neden turist çekiyor buralar? Biraz önce bir yeri çevirmiştik onunla ilgili.
Hocam söyleyeyim mi?
Yes, it is.
Thousands of the people want to witness this resistance against, devamında against time.
Against time.
Yani doğru mu?
On site.
Doğru bölüm hocam. Yani
Yes, that's true. Well done, Edis.
time on site.
Evet, people want to witness this resistance against time on site. İnsanlar ne yapmak istiyorlar? Bu zamana karşı direnişe yerinde tanıklık etmek istiyorlar. Zamana karşı direnişe. Okay, let's go on. Now, Jamal from Morocco. The second paragraph. Is there anyone who wants to read it?
Okuyayım mı hocam?
Yes, Dilara.
Başlıyorum o zaman.
Yes.
Jamal from Morocco. It was incredible. They reminded me of my childhood days in the village in some ways. We
Dilara, bir dakika durduruyorum. Gençler, arkadaşınız okurken siz de bir yandan bilmediğiniz kelimelerin altını çizin. Parça bittiği gibi kelimeleri söyleyip sorulara geçelim. Okay, now go on please, Dilara.
We used to wake up the sound of roosters at dawn and go to the farm. We used to make our own bread and eat traditional dishes. We used to gather together in one of the houses of the village in the evening and have chats. This was a way to socialize. There was no technology at all.
We didn't even have electricity. We used to have gas lanterns and fire to light the house. It's difficult to believe, but the Amish still have this. Evenings without TV or computers might sound to be dull and boring, but those were more enjoyable times. I don't know why the Amish don't see school as an important place, but in my childhood, we all went to school because our parents wanted us to be well educated and have a better life than theirs. Of course, they were state schools with very strict teachers and firm discipline. I really miss those days, and this visit to an Amish community gave me a sense of those days.
Okay, well done, Dilara. Thank you. Now, the words we don't know. Neler var bakalım? Çizelim hemen altlarını.
Hocam şey, şu cümle we use the to gather together. Oradaki gather diyor ya o.
Şurası. Gather.
Hı hı.
Gather toplanmak demek. Okay.
Aa, childhood hocam.
Childhood, çocukluk. What else?
Hocam şey neredeydi? This ways a way to socialize diyor ya, oradaki socialize falan.
Nerede? Sen çizer misin benim için Edis? Hı. Socialize, socialize, sosyalleşmek. This was a way to socialize. Bu sosyalleşmenin bir way, yani yoluydu demek. Gas lantern, gaz lambası.
Başka?
Hocam peki şu, şimdi onu da göstersem.
Dull. Dull, boring'le eş anlamlı bir kelime. Sıkıcı demek. State school ne demek biliyor musunuz? Bölge okulu. Yani bizde geçseydi devlet okulu olurdu. Firm demiş şurada. Firm, strict'le eş anlamlı, katı anlamına geliyor. Katı disiplin ve katı öğretmenler.
Hocam peki şu, şimdi onu da, şimdi hocam onu da çizeyim. Bu.
Gave me a sense of those days. Bana o günleri hatırlattı demek istemiş.
Bu cümle direkten bir kalıp yani. Gave me a sense of Tuesday olarak.
Gave me a sense of those days. O günleri ne yaptı? Hatırlattı oluyor yine. Evet. Bir kalıp yani tam modamot çevirmemiz gerekirse sense duyarlılık demek. Duyuş anlamında. Hatırlatmak daha doğru oluyor. Evet. Okay, then here comes the questions about this paragraph. Yine gençler kitabınızda olan sorulardan da var burada. Aşağıdaki sorularda bulup onların cevaplarını yapabilirsiniz. How did people used to light their houses in Morocco when Jamal was a child?
How did people used to light their houses in Morocco when Jamal was a child?
Söyleyeyim hocam.
Yes, it is.
They used to have gas lanterns and fire to light the house.
Yes, good. With gas lanterns and fire. Bu arada şu used to ifadesini biliyor musunuz?
Kullanmak.
Normalde kullanmak demek, şurada bakın altını çiziyorum size parçada. Used to.
Aydınlatmak için mi?
Bu used to kelimesi cümleye şu anlamı veriyor gençler. Cümleye veriyor diyorum. Yapardık. Eskiden şöyle yapardık. Ama artık yapmıyoruz. Mesela we used to make our own bread. Kendi ekmeğimizi yapardık eskiden. And eat traditional dishes. Eskiden ne yermişiz? Geleneksel yemekler yerdik. Ama artık yemiyoruz. Bununla ilgili daha kapsamlı açıklayacağım zaten. Sadece şu parçada ne anlama geldiğini görün diye açıkladım. The second question, ikinci sorum. What did Jamal's parents think about education?
Hocam söyleyeyim mi?
Yes, Dilara.
Şurada because'dan sonra our parents wanted us to be well educated and have a better life than theirs. Öyle bir şey.
Evet, yes. Hemen, they thought education was important and it could provide a better life for their children. O cümleyi aşağıda biraz evirip çevirip bir cümle, böyle bir cümle haline getirmiş. Senin dediğin de doğru. Ne düşünmüşler? Eğitimin important, önemli olduğunu düşündüler ve it could provide, provide sağlamak demek, a better life for their children. Çocuklar için daha iyi bir hayat <clears throat> sağlayabileceğini düşünmüşler. And the third one, was life without TV or computer very boring?
Was life without kendinden sonra gelen şeylere sız siz ekini getiriyor. Mesela without TV, ay konuşamadım. Televizyonsuz. Without computer, bilgisayarsız. Was life without TV or computer very boring?
Yapayım mı hocam?
Yes, Batuhan.
Evenings without TV or computers may sound to be dull and boring, but those were more enjoyable times. I don't know why.
Yes, good.
Yeah.
O zaman it was more enjoyable diyebiliriz. Sıkıcı mıydı? No, it was more enjoyable. Good, well done, Batuhan. Now let's go on with the next paragraph. Kate from the UK. Okay, just wait. Okay. Evet, Kate'i ne kadar güzel çizmişler. Now, Kate from the UK. Who wants to read it? No one. Yok mu kimse okuyacak? Yok mu bir baba yiğit? No. Okay. As I read.
Okuyayım mı?
Batuhan, sen mi okumak istiyordun yoksa?
Okuyayım hocam.
Okay. Gençler, Batuhan okurken bilmediğiniz kelimelerin altını çizin. Let's start, Batuhan.
It was a travel back in time. I noticed many similarities with our past lifestyle in the country. Children and teenagers used to play with each other and animals on a wide open space. We didn't use to go away from home to park ya da park mı? <laughs> Or movies. School was another change to share with friends. Adults used to spend most of their time helping each other with the work and on and around the farm. People used to dress in similar ways.
I mean, plain and modest dresses were very common. Few people had cars in the countryside, so most people used to travel by horse and buggies. Technology was not only limited in transportation, but almost in everything. Fortunately, we had electricity and black and white TV sets. Some houses and had telephones, and we could use them in emergencies. We went to state schools. There were a few universities, and going to a university was more difficult. So we didn't use to focus much on university education. With these incredible visits, I remembered that kind of lifestyle, the smell of the soil, horses, cows, fresh milk.
Okay, well done, Batuhan. It was a good reading.
Thank you.
Now, the words. Gençler, bilmediğiniz kelimeleri siz çizin altlarını burada. Remember, Dilara. Remember mı? No, okay.
Hocam, yanlışlıkla çizdim.
Okay.
Şurada ilk satırda değil, ikinci satırda on wide open space diyor ya. Orada ne demek istemiş? Space uzay demek değil mi?
Alan anlamına da geliyor space.
Ha, tamam.
Geniş, wide, geniş demek. Geniş açık alanlarda. On wide open spaces. Okay, what else? Please underline the word here. Burada altını çizin siz gençler. Söyleyelim hemen anlamlarını. Elif Nur, common, olağan, olağan anlamına geliyor. Sıradan yani. What else? Şurada notice kelimesi var. Fark etmek demek.
Fortunately, neyse ki anlamına geliyor. Şanslıydık ki anlamına da gelebilir. Okay, then let's look at the questions. Bir yandan bakın kelimelere, bir yandan sorulara bakalım. Çok az vaktimiz kaldı. En azından şunu bitirelim. Where did British children used to play? Yes, where did they play in the past?
Yapayım mı hocam?
Yes, please.
Şurada ikinci satırda başta children and teenagers use it to play with each other and animals on wide open space.
Yes, they used to play on wide open spaces. Well done. The second question, what are the similarities between the Amish and the British in the past in terms of transportation? Transportation neydi?
Ulaşım.
Ulaşım.
Evet, ulaşım yönünden Amish ve British'lerin benzerliği. Similarities. What are they? Hemen ben yapacağım gençler. Ders bitmek üzere çünkü çok özür diliyorum. Ama bunların cevabını vermeden bitirmek istemiyorum. Few people had cars in the countryside, so most people used to travel by horse and buggies. Yani like the Amish, the British used to travel by horse and buggies. Amishler gibi İngilizler de atlarla ve küçük at arabalarıyla seyahat ediyordu. What did the British have that the Amish don't? İngilizlerde olup Amish'lerde olmayan şey neydi? O da okulla ilgiliydi herhalde. Burada onu belirtmemiş ama olsun. Burada elektrikten bahsetmiş. They had electricity and TVs in their houses. İngilizlerde ne varmış? Elektrik ve evlerinde de televizyonları varmış. Siyah beyaz olsa bile. Okay. I think that's it. Bütün soruları da yanıt